Merhaba, ben Profesör Doktor Ersoy Civelek. Memorial Ankara Hastanesi Çocuk Alerji ve İmmünoloji Bölümünde doktor olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere çocuklarda besin alerjisi ile ilgili kısa bir bilgilendirme videosu hazırladık. Besin alerjisi özellikle son yirmi yıl içinde tüm dünyada sıklığında artış fark ettiğimiz bir hastalık. Ülkemizde de her yüz çocuktan beş ya da altı tanesinde besin alerjisi olduğundan şüpheleniyoruz. Çocuklarda en sık gördüğümüz alerjik durumlar, besin alerjisi durumları yumurta alerjisi, süt alerjisi, buğday alerjisi, yer fıstığı alerjisi, balık alerjisi ve soya alerjisidir. Ülkemizde soya doğrudan tüketilmemekte ama pek çok hazır gıdada bulunmaktadır. Bu nedenle soya alerjisiyle de karşılaşabilmekteyiz. Bunun yanında ülkemizde özellikle kabuklu kuru yemişlerin oldukça sık tüketilmesiyle ilişkili olarak fındık, ceviz, kaju alerjileri diğer ülkelere göre biraz daha sık görülmektedir. Ve baklagil alerjilerinde de nispeten daha sık karşılaşmaktayız. Peki hangi çocuklarda besin alerjisinden şüphelenmeliyiz? Özellikle besinleri tükettikten sonraki altta yatan mekanizmaya bağlı olarak değişmekle birlikte genellikle ilk birkaç saat içinde ya da ilk dört beş saat içinde ortaya çıkan kızarıklık, kabarıklık, kaşıntı, kusma, ishal gibi şikayetler olursa ya da öksürük, nefes darlığı, burun akıntısı, burun kaşıntısı gibi şikayetler olursa, mesela şüpheli bir gıda, işte diyelim fıstık tükettiniz ve yarım saat içinde burun akıntısı, öksürük, hırıltı, kızarıklık başladı. Evet, bu fıstıkla ilişkilendirilebilecek bir durumdur. Bu gibi durumlarda besin alerjisinden şüpheleniyoruz. Bir de başka mekanizmalarla ortaya çıkan ve nispeten şikayetlerin daha geç ortaya çıktığı durumlar var. Bunlar da özellikle kakada kanla karşılaştığımız besin alerjileridir. Bunlarda da özellikle alerjik olan gıdalar süt ve yumurta başta olmak üzere tüketildiğinde çocuklarda e, gıda tüketiminden sonraki birkaç gün içinde kakada kan, mukus, huzursuzluk, ağlama şeklinde şikayetler ortaya çıkabilmektedir. Bir de atopik dermatit egzamalı çocukların yaklaşık üçte birinde mutlaka e, besin alerjisi bulunmaktadır. E, egzamalı çocuklarda da besin alerjisi olup olmadığı araştırılmalıdır. En önemli konulardan bir tanesi şudur. Egzamalı bir çocukta mutlaka besin alerjisi olabilir diye ezbere diyet yapılmaması gerekmektedir. Çünkü besin alerjisi olmadan da egzama olabilmektedir. Bu nedenle bu çocukların alerji uzmanları tarafından değerlendirilmesi ve alerjinin olup olmadığının belirlenmesi gerekmektedir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.